Bu konuda çok konuşmak istememiştim ama e, hem benden önceki belediye başkanımız hem ondan önceki, iki dönem önceki belediye başkanımız Selami Değirmenci Bey ve Özcan Işıklar Bey bu konuda açıklama yapma gereği hissettiler. E, konu çok basit, çok açık. Bizim kimseyi suçladığımız yok. Ne Özcan Bey'i suçluyoruz, ne Selami Değirmenci Bey'i suçluyoruz. Burada Silivri Belediyesi'nin şu an hepimizin yürüdüğü sahilin Küpeşte'den başlayarak balık lokantalarını ve daha sonrasındaki balıkçı ağlarının konduğu barınakların da içinde bulunduğu alanın tamamı Silivri Balıkçı Barınağı olarak adlandırılıyor. Ve balıkçı barınaklarındaki bütün görev, yetki, sorumluluk Tarım Bakanlığı'na ait büyük ölçüde. Ve Tarım Bakanlığı ve yasa şunu emrediyor. Balıkçı barınakların içerisinde yalnızca balıkçılık faaliyeti yapabilirsiniz. Ve balıkçılar, kooperatif üyeleri bu balıkçı barınağının içerisinde bir lokali olabilir toplanmaları için, sohbet etmeleri, barınmaları için. Bir tane de mezat yeri, yani tuttukları, avladıkları balıkları satabilecekleri, aracıyı ortadan çıkarıp bir mezat yeri kooperatife ait ve ağ kurutma odaları olabilir diyor. Bizim buradaki balıkçı barınaklarındaki kaçak yapılar belediye eliyle yapıldı dediğimizde biz balıkçı barınağının içerisindeki ağ kurutma odalarını vesairelerini kastetmedik. Balıkçı barınağının içerisindeki kafeleri, çay bahçelerini ve yapılmış olan restoranları kastettik. Şimdi burada Silivri Belediyesi Volkan Yılmaz balıkçı barınaklarındaki lokantaları, çay bahçelerini yıkıyor demek esasında vicdansızlık. Siz yapılmaması gereken bir yere geçer, şey, geçerli sebepleriniz olabilir, sosyal bir e, hayat oluşsun, vatandaş ucuz balık yesin gibi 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 sebeplerle bunları yapmış olabilirsiniz. Ama bunların kaçak yapı olduğu ve belediye ile yapıldığı gün gibi ortada. Bakın bu bakın bu balık lokantalarının hiçbirinden ne belediye kira alıyor arkadaşlar, ne bakanlık, Çevre Bakanlığı hani ecrimisil talep ediyor. Sıfır kirayla o arkadaşlarımız orada yıllardır balıkçılık, e, balık e, lokantasını işletmeye devam ediyorlar. Bir de kimse kızmayacak, kimse darılmayacak, gücenmeyecek. Öyle dört kişinin yüz elli liraya yemek yediği yerler olmaktan da çıktı arkadaşlar. Bunu ifade eden arkadaşlar herhalde orada uzun yıllardır balık yemiyorlar. Lüks lokantalarında yedikleri için balıklarını oradaki halk lokantası diye tabir ettiği lokantaların amacından saptığını herkes konuşacak. Kimse siyaset yapmayacak, kimse popülizm yapmayacak.
Zabıta eliyle yapılan büyümelere dur dediğimizde durmadıklarını, aymaz bir şekilde bütün sahili, bütün oradaki yeri kapladıkları ortada. En sonunda da CİMER'e yapılan şikayetler yine kendi aralarındaki bir esnafın CİMER şikayetleri neticesinde Tarım Bakanlığı'nın müfettişlerinin buraya gelmesi marifetiyle yapılan tespitlerle Küpeşte'den başlayarak öğretmen evi dahil hepsine yıkım kararı bize tebliğ edildi kaymakamlık marifetiyle. Yani burada Silivri Belediyesi'nin bir dahilinin olduğu, Silivri Belediyesi'nin bu restoranları, çay bahçeleri yıkacağını söylemek vicdansızlık arkadaşlar. Ama şunu da bilsinler, şunu da bilsinler. Biz orada bir sosyal hayatın varlığından haberdarız. Ama orayı işleten arkadaşların da bakın orada milyonlar telaffuz edilerek şu an hava parası alıp el değiştirmeler oluyor arkadaşlar. Nasıl bir sosyal tesis, nasıl bir sosyal hayat? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey kabul edilebilir mi? Ve vatandaşın sizin ifade ettiğiniz gibi, o ifadeleri söyleyen kişilerin ifade ettikleri gibi orada ucuz balık yeme şansları da yok. Ha ben şunu demiyorum, burada buradaki balık lokantalarını yıkalım, yakalım demiyorum. Kendilerini de bak tekrar söylüyorum. Buraya topladım. Olayın hepsini tek tek beraber bir toplantı yaptık. Kaymakam Bey'le istişare ettik. Olayın vahametini anlattık. Gelen yazıyı kendilerine gösterdik. Ama şunu da söylüyorum. Her problemi çözme gayretinde, iradesinde olduğumuz gibi bu problemi de bizim yönetim anlayışımızda, bizim yönetimimizde de çözüleceğinden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Kimse de, kimse de oradaki esnafı, oradaki e, vatandaşı kışkırtıp oradaki esnafın kafasında soru işaretleri oluşturup buradan siyasi bir rant devşirmeye kalkmasın. Tekrar söylüyorum, bütün problemleri çözdüğümüz gibi oradaki problemi de çözecek irade yine biziz. Bunun çözümünde de son derece yakınız. Hem İl Tarım Müdürümüz, hem Ulaştırma İl Temsilcimiz, hem e, Milli Emlak Daire Başkanımızla yapmış olduğumuz, kaymakamımızın da katıldığı toplantıda belli bir noktaya geldik. Ama burada bu şekilde bir keşmekeşliğin, kimin ne yaptığının belli olmadığı bir ortamın sürdürülebilmesinin de doğru olmadığını altını çizip Silivri'nin kamuoyuna ve kamuoyunun takdirine e, konuyu bırakıyorum.